Tam bir yıl sonra Muğla Marmaris'te yine alevler yükseldi. Yangın tatilcilerin konakladığı bir otele ulaştı. İçeride mahsur kalanlar oldu. Havadan ve karadan müdahaleyle can kaybı yaşanmadan kontrol altına alındı alevler neyse ki.
Şu an her yer yerleşim alanlarına doğru iniyor.
Otelimiz yanıyor. Yanıyor. Marmaris. Ay Allah kahretmesin, yanıyor. Otel yandı. Otel yandı.
Şu anda şiddetini çok arttırdı. Çık çık kardeşim çık. Çık.
Alevler yine Muğla Marmaris'i teslim aldı. İçmelerde önce ormanlık alanda başladı yangın, ardından bir otele sıçradı. Konaklayanlar mahsur kaldı. Yangının yerleşim yerine sıçramaması için ekipler büyük çaba harcadı.
İnanılmaz kötü. İnanılmaz, inanılmaz şu anda. İnanılmaz halde. Hızla da büyüyor. Şurası çok azdı. Müdahale edemedik.
Geçen yıl yine 29 Temmuz'da başlamış, tam 2 hafta söndürülememişti Marmaris'teki yangın. Bir yıl sonra aynı tarihte bu defa yerleşim yerlerinin hemen yanında yükseldi alevler. Otele de sıçrayınca konaklayanlar büyük panik yaşadı. İçeride mahsur kalanlar oldu. Bölgeye hemen itfaiye ekipleriyle yangın söndürme helikopterleri ve uçakları sevk edildi.
Daha önce yanan bölgeleri sıçradı. Kardeş gel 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 gel. Bir arkadaşım birisi şu anda dumandan yoğun etkilendi. Çık çık kardeşim çık. Çık.
Mahsur kalanlar kurtarıldı ama alevleri söndürmek kolay değildi. Yerleşim yerinin hemen yanında yükselen alevlere havadan 7 helikopter ve 5 uçakla müdahale edildi. Havadan ve karadan yapılan müdahalenin ardından yangın kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları sürüyor.